altıncı sınıf tayfam Hiper Zeka'ya hoş geldin. Metin Hoca'dasın, Hiper Zeka'dasın. Umarım iyisindir. Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyoruz seninle birlikte? Birinci öğrenme alanımız birlikte yaşamak. Birinci konu gruplar ve rollerimizi konusunu işledik zaten. Şu an ikinci tema, ikinci öğrenme çıktısındayız. Kültürel bağlarımızın ve milli değerlerimizin toplumsal birlikteliğe etkisi konusu. Elimde altıncı sınıf hiper sosyal bilgiler konu anlatımlı etkinlikli soru bankası var. Öncelikle e, kitaptan yararlanabilmen için, e, daha doğrusu videodan yararlanabilmen için kitabı satın alman gerekiyor. E, satın alabileceğin linkler ve e, bayi listemizi açıklama kısmına bırakıyorum. Satın aldıktan sonra gelmen gerekiyor. Kitabını kap gel diyorum her zaman. Çünkü e, burada bazı soruları çözmüyorum. Bazı etkinlikleri çözmüyorum. Onların cevabına ulaşabilmen için ve kendin çözüp ödevlerini yapabilmen için kitabı alman gerekiyor. Öncelikle nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı? Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bomba gibiyim hatta. Şöyle ki şimdi birkaç yeni konu eklendi. Onu zaten konuları işledikçe e, anlatacağım ben sana. altıncı sınıfa zor değil. E, işin mantığını kavrarsan, etkinliklerle sorulara pekiştirirsen kalıcı olana, olacağına inanıyorum. O zaman her şey yolundaysa, mutluysan, iyiysen arkana yaslan, çayını çorbanı al ve benimle gel seninle hemen şu konuyu halledelim. Şimdi kitabı niçin satın almam gerekiyor diyenler için şöyle bir durum var. Bu kitaptan yararlanabilmen için satın alman gerekiyor. Çünkü ben bazı soruları çözmüyorum. Çünkü bazı soruları sana bırakıyorum. Sen de o soruları çözmen için, daha doğrusu o soruları doğru cevaplandırabilmen için kitabı edinmen gerekiyor. Buna inanıyoruz. Evet, şimdi e, zaten kitabın içeriğini ekranda göreceksin. Birebir aynıdır. Öncelikle şimdi kültür konusuyla başlayacağız biz burada. Kültür nedir? Kültürün tanımına bakacağız. Hazır mısın? Hadi bakalım. Şimdi bir toplumun geçmişten günümüze ulaştırmış olduğu, ortaya koyduğu, kuşaktan kuşağa aktardığı maddi ve manevi özelliklerin bütününe biz ne diyoruz? Kültür adını veriyoruz. Şimdi bir millete kimlik kazandıran, tarih boyunca meydana getirmiş olan o millete ait maddi ve manevi değerlerin bütününe de milli kültür diyoruz. Mesela çay kültürü var. Birçok toplumda çay kültürü var. Ya da mesela İngilizlerin beş çayı İngilizlerin milli kültürünü oluşturuyor. <coughs> Ya da Türk kahvesi kültürü ve mesela bizim milli kültürümüz ya da milli kimliğimizi oluşturuyor diyebiliriz. Şimdi biz burada beş başlık inceleyeceğiz. Dil, din, tarih, sanat ve gelenek görenekleri inceleyeceğiz seninle birlikte. Şimdi milli kültür dediğimiz zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Milli kültür ait olduğu topluma milli kimlik kazandıran, bu kimlik onu diğer toplumlardan ayırdığı ve toplumdaki bireyler arasında güçlü bağlar kurduğu, bu bağların da toplumsal dayanışma ve birlik duygusunu güçlendirdiği bir sistem aslında. Şimdi şöyle düşün, misafirperverlik senin gelenek göreneklerin arasında yer alıyor. Doğru mu? Bu senin milli kültürün mü? Evet. E, misafirperverlik duygusunu, kültürünü yaşattığın sürece birlik ve beraberlik de otomatikmen güçlenmiş olacak. Dolayısıyla milli kimliği bu şekilde açıklayabiliriz.
Ee, bir daha söylüyorum. Dil, din, tarih, sanat, gelenek ve görenekleri beraber inceleyeceğiz biz. Şimdi milli değerlerimiz var bir de. Kültürel bağlar ait olduğu toplumda belirli değerler meydana getirir. Ve biz bu değerlere ne diyoruz? Milli değer adını veriyoruz. Bu değerler de toplumsal birliklerin oluşmasında etkili. Bak şimdi saydığım kavramlar, birazdan milli değerlere değineceğim. Bunların her biri birlik ve beraberliğe katkı sağ-, sağlıyor. Bak, saygı, saygı duyarsan, millet sevgin olursa, vatansever olursan, özgürlük, bağımsızlık değerlerine önem verirsen, yardımlaşma, dayanışma, adalet, dürüstlük, hoşgörü ve aile birliğine önem vermek gibi değerleri yansıtırsan elbette otomatikman birlik ve beraberlik de sağlanmış olacaktır. Şimdi bir de yaşadığımız kültürü önemli, öğrenmemiz çok önemli. Neden? Çünkü yaşadığımız toplumun değerlerini, milli değerlerini, kültürünü öğrendikçe elbette e, ne olacağız? Biz e, topluma biraz daha dahil olmuş olacağız. Biraz daha toplumda sağlıklı iletişim kurmuş olacağız. Bu durumda toplumsal birliklerin oluşmasına katkı sağlar. Şimdi düşün, milli değerlere önem veren, kültürü yaşatan, seven e, ve kültürüne saygı duyan bir toplum düşün. Bu toplumda elbette toplumsal iletişim güçlü olur. Sen öğrenirsen sen de topluma katılmış olursun ve toplumda birlik ve beraberlik de yine aynı şekilde sağlanmış olacaktır. Geliyoruz şimdi dille başlıyoruz. Ee, bizim dilimiz nedir? Bir kere hocam İngilizce değil kardeşim. Dilimiz Türkçe. Şimdi bir milletin yaşayışına her e, bir milletin yaşayışına dair her türlü maddi ve manevi değer dil ile ifade edilir. Ben şu an kültürü anlatırken de dil kullanıyorum. Ee, yani ne yapıyorum mesela? Ben kültürü anlatıyorum ve bunu Türkçe anlatıyorum sana. Yani kültürü öğrenebilmen için, gelecek nesillere taşınabilmesi için bunun dil ile ifade edilmesi gerekiyor. Ee, aynı şekilde milletler geçmişlerindeki tüm olayları, edebi ürünlere bağlı oldukları gelenek görenekleri dil aracılığıyla kuşaktan kuşağa aktarırlar. Destanları düşün. Mesela Oğuz Kağan Destanı döneminde e, herhangi bir yazıya alma durumu var mıydı? Yok. Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı, imdi ürek yırdılır diyoruz mesela. Bunu nasıl öğrendim ben? Dil ile ifade edildi ve günümüze kadar geldi, taşındı diyebiliriz. Şimdi e, şiir, türkü, mani, ninni, destan gibi kültürel değerler dille oluşturulur ve sonraki nesillere de yine dille aktarılır. Bu nedenle Türk dili milli birlik ve beraberliğimizin oluşmasında ve milli kimliğimizin korunmasında önemli rol oynar. Şimdi kültürün taşıyıcısı dedik, e, kuşaklar arasında bağlantı kuruyor dedik. Şimdi milli kültürümüzü korumak için dilimizi korumamız lazım ve günlük hayatta yabancı kelimeler kullanmak yerine bu kelimelerin Türkçe karşılığını kullanmamız gerekiyor. Ya şimdi mesela diyor ki gerçekler yerine realite diyor bana Türkçeyi kullanırken. Şimdi realite ya da işte e, buna benzer kullandığımız içecek isimleri ice latte diyoruz mesela. Ya e, Ice coffee diyoruz mesela. Ya değişik değişik kelimeler kullanıyoruz mesela. İngilizceyi havalı buluyoruz. Aslında Türkçe milli kültürdür ve milli dildir. Bizim milli dilimiz nedir? Türkçedir ve Türkçe konuşmamız gerekiyor. İşte e, ya nereye baksan şu an e, İngilizce kelimeler görüyorsun. Showroomlar, shoppingler, parklar, mesela Malatya Park diyorsun mesela, değil mi? Malatya Park. Yani park kelimesi İngilizcedir yani. Hani biz bunu o kadar benimsemişiz ki Türkçe olarak değerlendiriyoruz. E, milli kültürü korumak istiyorsan diline sahip çıkman gerekiyor. E, yabancı kelimelerden uzak durmamız gerektiğine inanıyorum. Overrating. Overrating diyor mesela. Hani abartı. Abi abartı da o zaman niye overrating diyorsun ki sen? Overthink, overrating. E, garip garip kelimeler kullanılıyor. Bu da dilimizi bozuyor maalesef. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var burada. Türk demek dil demektir. Millet olmanın en belirgin niteliklerinden biri dildir. Türk milletindenim diyen kişi her şeyden önce kesinlikle Türkçe konuşmalıdır. Türkçe konuşmayan bir kişi Türk kültürüne ve milletine bağlılığını öne sürerse buna inanmak doğru olmaz diyor mesela. Ee, bin dokuz yüz otuz iki yılında Atatürk'ün öncülüğünde Türk Dil Kurumu kuruluyor. Türkçenin zenginliğini ortaya çıkarmak, yabancı kel- kelimelerden arındırmak Türkçeyi e, ve Türkçeyi bilimsel temellere göre geliştirmek amacıyla çalışmalar yapmıştır. Her yıl yirmi altı Eylül ayında Türk Dil Bayramı'nı kutluyoruz. İnsanlara Türkçenin değerini hatırlatmakta bu bayram ve dili doğru, etkili ve güzel kullanma bilinci yine kazandırmakta. Türk Dili, Dil Kurumu ve Türk Dil Bayramı dil konusunda bizlere milli bilinç kazandırmakta. Tabii biz buraya baktığımız zaman hani yabancı kelimeleri Türkçe, Türkçeleştirmekte de sıkıntı çekiyoruz. Otobüs mesela diyoruz değil mi? Otobüs kelimesi var bizde. Bu otobüsü Türkçeleştirmeye çalıştık bir dönem. Çok oturgaçlı götürgeç dediler mesela. O da olmadı. Otobas, biz otobüsten devam abicim dedik ve kullanmaya devam ediyoruz. Evet, geldik din kavramına. Din insanların duygu ve düşüncelerini etkiler. Bunun sonucunda toplumun düşünce ve yaşayış biçimini etkilenerek kültür şekillenir. Türk milletinin kabul ettiği din İslamiyet. E, tabi İslamiyet'te barış, birlik, beraberlik, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışmaya önem vermesi farklı din ve din inançlarının bir arada yaşamasında etkili. Ben şimdi e, öğrenme çıktısını tam anlamıyla burada vurgulamadım. Dilin e, toplumsal birlikteliğe etkisi nedir? Ya biz konuşarak anlaşıyoruz. Konuşarak iletişim kuruyoruz. Dolayısıyla Türkçe konuşup kültürümüzü yaşatırsak birlik ve beraberlik de sağlanmış olur diye bitireyim ben bu konuyu. İslam dininde mesela ne var? Kadir Geceleri var. Ramazan ayı, Ramazan ve Kurban Bayramları var. E, bu uygulamalar toplumsal birlikteliğe katkı sağlıyor mu? Elbette. E, kurban mesela atıyorum iftar sofraları kuruluyor. İşte Ramazan ve Kurban bayramlarında Kurban bayramında kesin kesilen et dağıtılıp, kesilen et diyorum. Kesilen hayvanın etleri dağıtılıyor, yardımlaşma duygusu pekişiyor, misafirperverlik duygusu ön plana çıkıyor, yemekler hazırlanıyor gibi bunların hepsi de toplumsal birlik, birlikteliğe katkı sağlıyor. Kurban Bayramı'ndan bahsettim, bu yardımlaşma değerini ön plana çıkartıyor mesela. Ramazan Bayramı'nda çocuklara harçlık verilmesi, küslerin barışması, akraba ve mezarlık ziyaretleri aile bütünlüğü değerinin ön plana çıkmasına ortam hazırlıyor. Ramazan ayında mesela mahalledeki komşuların iftar sofralarında bir araya gelmesi aile bütünlüğü değerini güçlendiriyor. Bu durum kardeşlik, dayanışma ve toplumsal birlikteliğe de aynı şekilde katkı sağlıyor diyebiliriz. Mesela İslam dinine özgü özel günler, geceler ve bayramlar toplumsal dayanışma, kardeşlik, hoşgörü, aile bütünlüğü ve yardımlaşma gibi milli değerleri güçlendirmektedir. Abicim şimdi küsler barışıyor dedik. <laughs> Tek başına zaten toplumsal birlikteliktir. Dinin toplumsal birlikteliğe etkisi Ramazan bayramında e, küslerin barışması diyebiliriz. Şimdi diğer taraftan e, ne diyoruz? Burada e, şöyle güzel bir şey, hemen ikinci sayfaya geçelim. Toplumsal birlikteliğe katkı sağlamak için insanların farklı din, inanç ve görüşlerine saygı göstermeliyiz. Bak bu çok önemlidir. Şimdi mesela senin e, çevrende işte farklı dine, mezhebe mensup biri var. Onun dini düşüncelerine ve inançlarına saygı duymazsan eğer toplumsal birlikteliğe katkı sağlamış olmazsın. Tam tersine zarar vermiş olursun. Onun için toplumsal birlikteliğe katkı sağlamanın yolu farklı dinlere, inançlara saygı göstermektir. Mesela Mevlana'nın bir sözü var. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol, şefkat ve merhamette güneş gibi ol, başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol, hiddet ve asabiyette ölü gibi ol, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol, hoşgörülükte deniz gibi ol. Ruhu şad olsun Mevlana'nın, Allah rahmet eylesin. Yani hala öğretileri günümüzde devam ediyor. Mesela Yunus Emre ne demiş? Yaradılanı hoş gördük yaradandan ötürü. Yani hoşgörü değerini aslında vurguluyor burada. Şimdi e, ilk konuyu dinleyen arkadaşlarım önce anla bölümlerinde konu anlattığımızı, şimdi uygula bölümünde de konuyu pekiştirdiğimizi biliyor. Sana da söylemiş olayım. Şimdi bu konuyu pekiştirmemiz gerekiyor. E, arkana yaslan, ben videodayım aslında, sen durdurup bir mola da verebilirsin. Problem değil. Evet, A ile başlıyorum. Doğru yanlış yapıyoruz burada. Ön yargı milli değerlerimiz arasında yer alıyor. Yok artık. Ön yargı yanlış bir şey mesela. Bu kesin e, şunu yapmıştır. Yani kesin hüküm, peşin hüküme biz ön yargı diyoruz ve milli değerimiz değildir. Kültürel bağlarımız ve milli değerlerimizi oluşturan unsurlar bir millete milli kimlik kazandıran öğelerdir. Bu ifademiz doğrudur. Günlük hayatta Türkçe olmayan kelimeler kullanmak dilimizin korunmasını sağlar ifadesi yanlıştır. Tam tersine milli e, kültür öğelerimizden biri olan dilin bozulmasına yol açar. Kültürel bağlar zamanla milli değerlerin oluşmasını sağlar ifadesi doğru. Çünkü milli değerler kültürel öğelerden yola çıkarak oluşur.
Kültürel bağlarımız ve milli değerlerimizi oluşturan unsurlar geçmişten günümüze değişmeme, e, değişime uğramadan aktarılır. Bu ifade yanlıştır. Çünkü kültürel öğeler zamanla değişir. Gelenek ve görenekler toplumu bir araya getirip ortak duygularda buluşmasını sağlar ifadesi doğrudur. Ee, bizim işte misafirperver, işte atıyorum Ramazan bayramlarında e, aile ziyaretleri geleneği e, birlik ve beraberliği e, sağlar. Milli değerlerimizden biri olan bağımsızlığa İstiklal Marşı'nı örnek olarak verebiliriz ifadesi doğrudur. Çünkü bağımsızlık sembollerimize beşinci sınıfta bunu hatırlaman gerekiyor. Bayramlar sayesinde kültürel öğeler nesilden nesile aktarılır ifadesi doğru mudur? Doğru işaretliyorum. Yanlış, yanlış. Hemen evet hocam doğru. Değil işte, değil. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunu kapatıyoruz. Ee, kültürel öğeleri nesilden nesile aktaran dil değildir. Nedir? Şey pardon, bayramlar değil nedir? Dildir. Evet, tabloda verilen bilgilerin kültürel bağlarımızı ve milli değerlerimizi oluşturan unsurlardan hangisiyle ilgili olduğunu tik şeklinde eşleştiriniz demiş. E, şiir, türkü ve ninni gibi edebi öğelerin taşıyıcısıdır. Bu dildir. Farklı inançlar arasında hoşgörü ortamı oluşturur. Bu din. İnsanlar arasında iletişim kurulmasını sağlar dil. Geçmiş ile gelecek arasında köprü görevi görür dil. Bayramlarda insanların bir araya gelmesi birlik ve beraberlik ortamı oluşturur. Tabi burada Ramazan ve Kurban Bayramı dersem hemen anlardın. Onun için direkt bayram dedim. Bu da dinle ilgilidir. Evet, yaşama uyarla bölümünü burada araya serpiştirdim ben. E, araya serpiştirdiğim için e, bunu sana bırakacağım ama bir iki tanesini cevaplayayım. Şimdi ben metni biliyorum. Senin metni okuman gerekiyor. E, ben okuduğum için, bildiğim için videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi demiş ki verilen bilgilerde kültürel bağlarımızı ve milli değerlerimizi oluşturan öğelerden hangilerine yer verilmiştir e, demiş. Şimdi burada Türkçe konuşmaları bir kere e, dil diyebiliriz. Hemen şuraya yazalım. Gelsin kutucuğumuz. Evet. Ben bir kere buraya bir kere e, dil dedim. Şunu bir uzağa çekeyim. Dil dedim. E, başka ne var? E, bayrak asıyorlar. Bir dakika. E, mil, e, bağlarımızı milli değerimizi oluşturan öğelerden. Şimdi burada Türkçe isim kullandıkları için, dükkanlarına Türkçe isim verdikleri için direkt ben burada dili aldım. Ee, burada düğünlerde ve özel kutlamalarda bir araya geliyorlar. Onun için ben buraya gelenek ve görenek derim. Başka ne varmış? Ee, bakalım. Atlamayayım bir şey. Adlandırılmakta. Türkçe konuşup düğün, düğün ve özel kutlamalarda. Tamam, yazdık biz bunu. Ee, burada toplumsal birliktelik, değerler demiş. Milli değerlerimizi oluşturan öğeler. Milli değerimizi oluşturan öğeler burada bayrak asmaları bağımsızlık değeri dedik. Aslında değil, gelenek görenek dedik. Hadi neyse bunu silelim. Bunu başka bir yere yazacağız.
E, K'yi buraya koyalım. E, Kreuzberg ve Scherberg şehirlerinde yaşayan Türkler iş yerlerine neden Türkçe isim vermiş olabilir? Açıklayınız. Bu soru sende. Ee, onun için de dediğim gibi kitabı satın alman gerekiyor. Açıklama cevap anahtarında olması gerekiyordu. Türklerin iş yerlerine Türkçe isim vermeleri toplumsal birlikleri nasıl etkilemiş olabilir demiş. Bir kere dilde birlik sağladıkları için, e, kendi kültürlerini korudukları için. Aa, Emirdağ köftecisi. Selamünaleyküm abi, ben de Türk'üm. Bak direkt toplumsal iletişimi güçlendirip birlik ve beraberliğe katkı sağlıyor. Türklerin milli bayramlarda Türk bayrağı asmaları ve düğünlerde bir araya gelmeleri hangi değerlerle ilgilidir? E, yazınız demiş bize. Ben bunu hemen şuraya bayrak asmaları, bir kere bağımsızlık e, değeri burada var. E, birlik ve beraberlik değeri burada var diyebilirim. Devamı için dediğim gibi kitaba göz atabilirsin. Çok uzatmayacağım yaşama uyarlı bölümü çünkü çok sık kullandım burada. Diğerini detaylı bir şekilde açıklarım ama. Evet, tarihe geldik. İnsanların geçmişlerini bilmesi, ortak bir tarih bilincine sahip olması toplumsal birliklerin oluşmasında etkili. Şimdi tarih insanlığın hafızası zaten. Kültürel bağlarımız ve milli değerlerimizi oluşturan her unsur tarih boyunca gelişerek bize miras kalmış. Bu nedenle tarih kültürün hafızasını oluşturuyor. bin dokuz yüz işte otuz beş yılında şu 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 gerçekleşti. Bu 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 oldu. Biz aynı hatayı yaparsak bu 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 olur. Yapmazsak şu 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 olur. Yani geçmişimizden ders çıkartmamız gerekiyor ve önemli bir kültürel öğedir. Tarih hakkında bilgi sahibi olan bireyler vatan bütünlüğünün tehlikeye düştüğü zamanlarda birlik ve beraberlik duygusuyla hareket edilmesi gerektiğini bilir. Kurtuluş Savaşı'nda işte e, yurdumuzu işgal etmek isteyen düşmanları birlik ve beraberlik içerisinde e, yurdumuzdan kovduk, attık düşmanı yurttan. E, bunun birlik ve beraberlikle bir ilgisi var mı? Çok çok ilgisi var. Zaten temel sebebi o. Dolayısıyla tarih bilmek çok önemli. Eğer sen e, kendi geçmişini öğrenmek için sosyal bilgilere önem verirsen, tarihe önem, önem verirsen zaten bir şey ezberlemene gerek yok. Otomatikman öğrenmiş olacaksın ve otomatikman başarılı olmuş olacaksın. Yani birinci amacın yazılılar ya da e, kurumsal denemeler değil, kendi geçmişini öğrenmek olmalı diye düşünüyorum. Evet, şimdi tarih millet olma bilinci sağlar. Vatanını seven, vatanı için her türlü fedakarlıkta bulunan, kültürünü, maddi manevi değerlerini öğrenen ve onları gelecek nesillere aktaran, ülkesini çağdaş uygarlıklar düzeyine çıkarma amacı olan kişiler tarih bilincine sahiptir. Yani sen diyorsan ki ben tarihimi öğreneceğim, işte ülkemi çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çık- çıkarmak için e, mücadele edeceğim, okuyacağım, belli noktalara geleceğim diyorsan sen de o zaman e, ne vardır? Tarih bilinci vardır diyebiliriz. <clears throat> Evet, şimdi geldik. E, tarih bilincine sahip milletler aynı zamanda milli değerlerini korumayı başarır. Tarihten ders çıkaran milletler birlik ve beraberliğin güçlenmesine de katkıda bulunurlar. Ne demek istiyorum? <coughs> Hep birlikte, hep birlikte. E, hep birlikte derken yanlış anlaşılmasın. E, altıncı sınıfın bu konusu bitince ben giderim yani. Hani bir beklenti oluşmasın. <clears throat> Evet. Türk milleti geçmişten günümüze Kurtuluş Savaşı gibi toplumsal birlikteliğe ihtiyaç duyulan zamanlarda hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış, birlik ve beraberlik içinde hareket ederek vatanına sahip çıkmıştır. Bu durum sahip olduğumuz vatanseverlik ve sorumluluk gibi değerlerle ilgilidir. Ne demek istiyorum? Abicim şimdi sen tarihi açtın, okudun, tarihini öğrendin ya da güncel olarak bir olay meydana geldi. Sen dedin ki abi ben tarih bilinciyle hareket edeceğim. Ben ülkeme sahip çıkacağım, bayrağıma sahip çıkacağım. Bu vatanseverlik değeri ve sorumluluk değeriyle ilgilidir. Dolayısıyla e, geçmişte Kurtuluş Savaşı, on beş Temmuz hain darbe girişimi gibi birçok olumsuz durumda Türk milletinin bir araya gelmesi elbette e, birlik ve beraberlikle ilgilidir. Tarihten ders çıkartıyorsak zor zamanlarda da bir araya gelmemiz gerektiğini de zaten biliriz. Şimdi tarih insan topluluklarının zaman ve mekan kaydıyla gerçek olarak hayatını, kültürünü araştırıp ve geleceğe aktaran bir bilimdir demiş. Aslında hafızamızı oluşturduğu için ben burada çok önemli olduğuna inanıyorum. Şu koltuğu bir düzelteyim. Önemli olduğuna inanıyorum çünkü e, biz vatanseverlik kavramını tarihten öğrenebiliriz. Şu an belli bir olay yaşanmadığı sürece biz bunun ciddiyetinin farkına varamayız. Vatanseverlik değeriyle ilgili tarih, onu da söylemiş olalım. Evet, şimdi şimdi uygula bölümüne geçtik. Burada aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucuklarda verilen kelimelerle doldurunuz, doldurarak tamamlayınız demiş. E, top, nokta nokta toplumsal birliklerin oluşmasında etkili olmakla birlikte kültürel öğelerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını sağlar. Ben buraya direkt dil derim. Onun için dili buraya çekiyorum. E, milletin hafızası olduğu için milli birlik ve beraberliğin oluşmasında önemli bir yere sahip. Ben buraya da tarihi çekerim. Çünkü milletin hafızasını tarih oluşturuyor. Diğer taraftan Türk milletini diğer milletlerden ayıran maddi ve manevi unsurların bütününe de ben ne diyorum? Milli kültür diyorum. Kültürü oluşturan dil, din, tarih, bayramlar, gelenek ve görenekler gibi unsurlar nokta nokta birlikteliğin sağlanmasında etkilidir. Ben burada toplumsal birlikteliği anlattım sana zaten. Kurban Bayramı'nda kurban etinin ihtiyaç sahiplerine dağıtılması nokta nokta değerinin güçlenmesinde etkilidir. Ben buraya da yardımlaşmayı çekerim ve boşluk doldurmamı tamamlamış olurum. Evet, görsel yorumlama var burada. Aşağıda verilen görsellerin kültürel bağlarımızı ve milli değerlerimizi oluşturan öğelerden hangisiyle ilgili olduğunu yazınız demiş. Boşlukta dolduran A el öpüyor. Ne zaman el öpersin? Bayramlarda el öpersin. Ben buraya direkt ne derim abicim? Ben buraya bayram derim ya. Bayram derim. Şimdi B Türkçe demiş. Türkçe neydi? Bizim milli dilimizdi. Onun için ben buraya da e, dil derim.
Ee, geldim aşağıya. C'de ne var? Burada Mustafa Kemal Atatürk askerler dizilmiş. Büyük Millet Meclisi. Ben buraya tarih derim. D'de bir oymacılık yapıyor. Böyle şekil falan veriyor. Biz buna oymacılık neydi bizim için? Geleneksel sanattı. Onun için ben buraya sanat derim. Anlaştık mı? Yazdık. E şimdi burada yaşama uyarla bölümü var. Ben buradaki metni yine biliyorum. Metinde verilen bilgiler kültürel bağlarımız ve milli değerlerimizi oluşturan ögelerden hangisiyle ilgilidir? Bak buradan anahtar kavram alıyorum. Kurtuluş Savaşı geçmiş, geçmiş eşittir nedir bizim için? Ee, burada ben tarih derim. Direkt tarih derim. Tarihi yazdık. Tekalif milli emirleri doğrultusunda orduya gerekli yardımların yapılması Türk milletinin sahip olduğu değerlerden hangi, hangileriyle ilgilidir demiş. Ben buraya ne yazarım? Bak bir kere bağımsızlık değeri var. Ee, vatanseverlik değeri var. Yardımlaşma değeri var. Abi ülke zor duruma düşüyor. Mustafa Kemal'in emriyle tekalif milli emirleri çıkıyor. Metni okursan anlarsın. Dediğim gibi ben metni biliyorum ve videoyu uzatmak istemiyorum. Türk halkı elinde, Türk milleti elinde ne var ne yok orduya bağışlıyor. Karşılık beklemeden. Bu bağımsızlık, vatanseverlik ve yardımlaşma değerleriyle ilgilidir diyebiliriz.